Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz çok güzel, çok da kolay bir bot patik yapacağız. Ben patiğimde gri, pembe ve sarı olmak üzere 3 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Modelimiz de şöyle. Gördüğünüz gibi hanımlar çok güzel, çok kolay, çok şık bir model oldu. Ayağı saran, sıcacık tutacak bir model. Patiğimizin tabanı bu şekilde. Topuğumuz hiçbir yerinde dikişimiz yok. Baştan sona dikişsiz yaptık hanımlar. Kullanımı da çok rahat, ayağı saran bir model. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hanımlar patiğimize bilek bölümünden başlayacağız. Gri ipimiz ile. Hemen gri ipimi alıyorum. İpimin ucunda bir miktar bir ip bırakıyorum. Buraya 50 ilmek atacağım hanımlar. 50 ilmek. Kaç numara başlayacaksanız başlayın. 50 ilmek olarak patiğimize başlıyoruz. İkinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 50 adet ilmeğimizi atalım gelelim. Evet, 50 adet ilmeğimi attım geldim hanımlar. Hemen şu kenarımıza bir tane düğümümü atıyorum. Geri dönüyoruz. Dediğim gibi kaç numara yapacak olursanız olun 50 ilmek olarak başlanacak. Patiğin büyüklüğünü bakın buralarda ajurlarımız var. Ona göre ayarlayacaksınız. Daha büyük yapmak isteyenler buradaki ajur sayılarını fazla yapabilir. Küçük yapmak isteyenler de böyle 3-4 sıra ajur eksik yapabilir. Kalan sayılar aynı olacak zaten. Şimdi geri döndük. Patiğimizin boğaz kısmında bakın hanımlar 2 düz 2 ters lastik uygulaması yaptık. Şimdi kenar ilmeğini aldıktan sonra hemen yanına bir ilmek ters örerek başladım. Bir ters ördüm. Devamında 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. İlk sıra lastiğimizi böyle kuruyoruz. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. 2 düz, 2 ilmek ters. Bu şekilde 2 düz 2 ters sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örelim gelelim. Sıra sonuna kadar ördüm hanımlar, geri dönüyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipi eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Şimdi arka yüzde bir sıra lastik ördük. Lastiğimize devam edeceğiz. Ön yüzde ikinci sıra lastiğimiz hanımlar. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Yanında bir düzüm var. Devamında 2 ters, 2 düz.
2 ters, 2 ilmek düz. Bu şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz hanımlar. Ön yüzde lastiğimizde ikinci sıramızı bu şekilde yapmış olacağız. Ardından sıra sonuna gelince geri döneceğiz. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. 3 sıra olacak. Ön yüzde devam edeceğiz. 4 sıra. Arka yüzde yapacağız 5. Bu şekilde toplamda 9 sıra yapacağız hanımlar. Şu lastiğimiz 9 sıra olacak. Bu şekilde 9 sıra patiğimizin bilek bölümündeki lastiği tamamlayalım. Gelelim, ardından buluşalım. Artırmalara birlikte geçelim. Evet hanımlar, toplamda 9 sıra haroşamı ördüm geldim. Şu anda ön yüzdeyim. Şimdi pembe ipimizi ekleyeceğiz artık. Model kurulumuna başlıyoruz. Hemen ilk ilmeğimi renk geçişi olduğu için örerek başladım. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra ipimin ucunu düğümleyeceğim buraya, patiğimiz sökülmesin diye. Buraya iki tane düğüm atıyorum. Hanımlar, patiğimizde 50 tane ilmeğimiz vardı. Tam ortadaki iki ilmek üzerinden işlem yapacağız. Bakın. Bu iki ilmeğin sağına ve soluna ajur yaparak, yani artırmalar yaparak patiğimizdeki ilmeklerin sayısının artmasını sağlayacağız. Yanlara 24'er ilmek düşüyor. Ortada da 2 ilmeğimiz var. Şimdi öncelikle 24 ilmeğimi burada pembe ipim ile haroşa öreceğim. Ben haroşa örgüyü örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek elde ediyorum. Buraya 24 ilmek öreceğiz. Bakın burada 2, 4, 5 ilmek oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 haroşa ilmeğimi ördüm. Şimdi bir tane artırma yapıyorum. Ortadaki iki ilmeği düz ördüm. Bu ortadaki ilmek ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak örülecek. İki ilmekten sonra tekrar artırmamı yapıyorum. Burada da 24 ilmek kaldı. Kalan 24 ilmeği öreceğim. Dilerseniz sayarak gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Ön yüzde artırmayı yaptık. Geri dönüyoruz. Artırma sadece ön yüzde yapılacak hanımlar. Arka yüzde artırma yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi yine burada haroşa olarak öreceğim. Ajurlu ilmeğime kadar örüyorum.
Kenardaki 24 haroşa ilmeğimi ördüm. Arka yüzde bu ajurlu ilmeklerimizi de yine düz haroşa olarak öreceğiz. İki ajurun arasında kalan bu iki ilmek arka yüzde ters örülecek. Bakın diğer ajurlu ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeklerim de yine düz örülüyor. Sonuncu ilmeğimi ördüm. Geri dönüyorum. Burada pembe ile bir diş haroşamız oluştu. Burada her ikişer diş haroşada bir renk geçişi yapacağız. Şimdi pembe ile ikinci diş haroşamı oluşturacağım. Bir önceki sırada 24 ilmek haroşa örmüştük. Bir ilmek ajur yaptığımız için, bir yaptığımız ajuru da haroşa olarak ördüğümüz için buradaki ilmek sayısı 25 oldu. Yani burada hanımlar her seferinde ilmek saymaya gerek yok. Ortada bakın iki düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğe kadar olan ilmeklerimi haroşa öreceğim yine. Saymadan gidiyorum. Her sırada ilmek saymaya gerek yok. Evet, bakın ortadaki iki düz ilmeğime kadar ördüm. Tekrar bakın ön yüzdeyim, yeniden ipimi şişime doladım. Yani artırmamı yaptım. Ortadaki iki ilmeğim düz. Tekrar artırma yapıyorum ve kalan ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum. Her artırmada ilmek sayısı ikişer ikişer artıyor hanımlar. Şu anda ilk sırada iki ilmek artırmıştık. 52 oldu. Şimdi ikinci sırada iki ilmek daha artırdık. İlmek sayımız 54 oldu böylece. Evet, sonuncu ilmeğimi de ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzde yine ajurlu ilmeğime kadar ajurlu ilmeğim dahil ilmeklerimin hepsini düz, yani haroşa örüyorum. Evet, bakın ajur olan ilmeğimi de yine düz ördüm. Ortadaki iki ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. Ve diğer ajurumu da yine düz ördüm. Kalan ilmeklerimiz de yine düz olarak örülüyor.
Evet hanımlar, son bir ilmeğim kaldı. İpimi kendime doğru alıyorum. Sonuncu ilmeğimi örmedim. Çünkü ön yüze renk geçişi yapacağım. Evet bakın iki diş haroşamızı pembe ipimiz ile böylece tamamlamış olduk hanımlar. Şimdi her iki diş haroşada bir renk geçişi yapacağım. Ben sarı ve pembe kullandım. Hep sarı ve pembenin aralarını her defasında ikişer diş haroşamı gri ipim ile ördüm. Sizler burada istediğiniz kadar renk, istediğiniz kadar çeşit kullanabilirsiniz. Buraları istediğiniz renklerle düzenleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi modele gri ipimiz ile devam edeceğiz. Evet, şimdi alttan gri ipimi alıyorum. Aynı işlemi yapacağız hanımlar. Sadece renk geçişi yapıyoruz. Bakın ortada iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğime kadar ilmeklerimi yine örüyorum. Çok kolay bir patik. İlk defa yapacak olan hanımlar da böyle bir model ile başlayabilir patik örmeye. Gayet kolay, örmesi zevkli bir model. Çok da kullanışlı. Bakın yine ortadaki iki düz ilmeğime kadar ördüm. Hemen artırmamı yapıyorum. Ortadaki iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi yine düz yani haroşa olarak örüyorum hanımlar. Bu defa da 56 ilmeğimiz oldu. 2 ilmek daha artırmış olduk böylece. Bu şekilde. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde yine hanımlar ilmeklerimizi örüyoruz. Ajurlu ilmeğime kadar haroşa öreceğim. Bakın ajurlu ilmeğimi de haroşa ördüm. Aradaki iki ilmeğim ters ve diğer ajurumu da düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz yani haroşa olarak örüyorum. Böylece gri ipimizle de bir diş haroşa ördük. Sonuncu ilmeğimi de yine örüyorum. Geri döndük. Bakın burada gri ile bir diş haroşamız oluştu. Şimdi yine aynı işlemi tekrar edeceğiz hanımlar. Ortadaki iki düz ilmeğime kadar olan ilmeklerimi düz olarak öreceğim şimdi.
Gri ile ikinci haroşamıza başladık böylece. Evet, bakın iki düz ilmeğime kadar ördüm. Artırma yapıyorum. İki düz ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. 58 ilmeğimiz oldu bu sıramızda da. Her ön yüzde, her artırmada ilmek sayısı 2 artıyor. Bu şekilde. Tekrar geri döneceğiz hanımlar. Arka yüzde yine bakın ilmeklerin tamamı haroşa örülüyor, düz örülüyor. Sadece ortadaki iki ilmek ters örülüyor. Arka yüzde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde örelim, gelelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm hanımlar. Geri dönüyorum. Bu defa bir diğer rengime geçeceğim. Yani sarıya. Aynı işlemi hanımlar bu defa da sarı ipimizle yapacağız. Bu defa renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek başladım. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra buraya düğümümü atacağım yine. Bu defa aynı modeli hanımlar sarı ipimizle kuruyoruz. Yine ortadaki iki düz ilmeğime kadar bu defa sarı ipim ile öreceğim. Dediğim gibi sizler dilediğiniz renkleri kombinleyebilirsiniz. Elinizde kalmış küçük parça artık ipleri de değerlendirebilirsiniz bu model ile. Evet, ortadaki iki düz ilmeğime kadar ördüm. Hemen burada da yine artırmamı yapıyorum. İki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar artırma yaptım. Kalan ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum. Sonuncuyu da yine ördüm. Geri döneceğiz hanımlar. Yine arka yüzde yapacağımız işlem aynı. İlmekleri tamamen ajurlara kadar, artırdığımız ilmeklere kadar düz örülecek. Sadece aradaki ilmekler ters örülecek. Aradaki iki ilmek sıra sonuna kadar bu şekilde örelim, gelelim.
Evet, arka yüzde ilmeklerimizi ördüm hanımlar. Geri dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Sarı ile bir diş haroşamız oluştu. Şimdi bir diş haroşa daha sarı ipimizle yapacağız. Böylece iki diş haroşamız olacak. Her sırada ön yüzde ortadaki iki düz ilmeğin sağından ve solundan artırmalarımızı yapacağız hanımlar. Bu şekilde patiğimiz ilerleyecek. Hanımlar, ben bu patiğimde toplamda 86 ilmek olana kadar artırmalarımı yaptım. Modelimizden de bakın pembe gri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane model yaptım. En son artırmamı pembe ile yaptım. Toplam 86 ilmeğim oldu. Şimdi ben bu patiği 40-41 numara yapmak istiyorum diyorsanız buraya bir model daha yapacaksınız. Araya iki gri yaparken tekrar artırmaları yapacaksınız. 4 ilmek daha artar, 90 ilmeğiniz olur. Ya da ben daha küçük yapacağım, 35-36 numara yapacağım diyenler varsa da buraya en son pembeyi yapmayacaksınız hanımlar. Buraya iki diş haroşa yapmayacaksınız. Artırma olmayacak. Bu defa da 4 ilmek eksik olacak. Yani ilmek sayınız 86 değil de 82 olacak. Patiğin büyüklüğü bu şekilde ayarlanacak. Dediğim gibi ben toplamda buraya 86 ilmeğim olana kadar yaptım. Dilediğiniz sayıda şu grili, sarılı, pembeli model var. Dilediğiniz sayıda bu renk modelleri artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Dilediğiniz sayıda renkte kullanabilirsiniz. İlmek sayımız böyleydi. Şimdi hep birlikte patiğimizin bu bölümünü ayak numaramıza göre yapalım, gelelim hanımlar. Sonrasında buluşalım. Evet hanımlar, patiğimin bu modelli tarafını bitirdim, geldim. Burada 86 adet ilmeğimiz oldu. Artık artırma yapmayacağım hanımlar. Sarı ipimi arkaya kestim, düğümledim. Şimdi gri ipimiz ile haroşalarımızı öreceğiz. Artırma yapmayacağız. Hemen şöyle ilk iki ilmeğimi de ördükten sonra pembe ipimi de keseceğim. Çünkü pembe ile de işimiz kalmadı. Hemen pembenin ucunu da şöyle buraya düğümlüyorum. İlmeklerimizi gri ipimiz ile haroşa olarak öreceğiz hanımlar. Artırma yapmadan 86 ilmek ile haroşalarımızı öreceğiz bu şekilde. Dediğim gibi artırma yok. Hanımlar, burada gri ipimiz ile toplamda 3 diş haroşamız olana kadar öreceğiz. Ortada artırma yapmadan. Şimdi buraya toplamda 3 diş haroşamızı ana renk ipimiz ile örelim, gelelim hanımlar. Ardından buluşalım. Birlikte taban kesimine başlayacağız. Evet hanımlar, buraya 3 diş haroşamı ördüm, geldim. Şimdi burundan başlayarak tabanımızı öreceğiz. 86 ilmeğimiz var. Buruna 8 ilmek ayırınca geriye 78 ilmek kalıyor. 78 ilmeği de 2'ye bölünce yanlara 39'ar ilmek düşüyor. Tabanımızı yapabilmek için öncelikle bu ilk kenardaki 39 ilmeğimizi örmemiz gerekiyor hanımlar. Kenar ilmeği ile birlikte toplam 39 ilmek. 6 ilmek oldu. 7, 8, 9. Bu şekilde 39 ilmek örelim, gelelim.
39 ilmeğimi ördüm. Şimdi burunumuz için 8 ilmek daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saydığımızda bu sol tarafta da 39 ilmek kalıyor. Ardından geri dönüyorum hanımlar. İpimiz hep karşıda olacak bu tabanda ve ilk ilmeği örmeyeceğiz. Şimdi 8 ilmeğimi öreceğim. Şu ikinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar geri dönüyorum hanımlar. 8 ilmek ile bir diş haroşamızı yaptık. Tabanımız 12 ilmek olacak. 12 olana kadar her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. Yine ip karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. 8 ilmeğimi öreceğim öncelikle. 4, 5, 6, 7, 8. Bir ilmek yandan örerek ortaya ekledim. 9 oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilkini örmeden aldım. 9 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de bu kenardan örerek ortaya ekledim. 10 oldu. Tekrar geri döndüm. Yine ilk ilmeğimi alıyorum. 10 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek kenardan örerek ortaya ekledim. 11. Geri dönüyorum. İp karşıda, ilkini örmeden aldım. 11 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 12 oldu. Artık 12 ilmek ile kesimleri yapacağız. Yani yapacağımız işlem şu. Tabanda 12 ilmek var. 11 öreceğiz. 12. de kesim yapacağız. Yine ip karşıda, ilkini örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. de yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Kesimden sonra döndüm. Yine aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. de yandan da bir ilmek alıp ikisini kestim. Hep kesimden sonra geri döneceğiz hanımlar. 11 ilmek öreceğiz. 12. de kesimi yapacağız. 4 ilmeğim oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. de kesimimi yapıyorum. Patiğimizin tabanı 12 ilmek üzerinden bu şekilde örülecek. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol taraftaki ilmekler bitene kadar devam edeceğiz ve kesim sonunda şişimizde sadece 12 ilmeğimiz kalacak. Şimdi hep birlikte tabanımızı örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, tabanımızı ördüm ve geldim. Şişimde sadece 12 ilmek kaldı. Şimdi patiğimizin topuk bölümünü yapacağız. Bu aşamada hanımlar yine haroşaya devam edeceğim. İlk ilmeğimi aldım. Son 2 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum.
Son iki ilmeğimi keserek ördüm. 11 ilmek kaldı. Bu aşamada bakın şuralarda kenar ilmek yerleri var. Buradaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girdim. İlmek çıkarttım. Tekrar 12 ilmek oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arka bölüm kenarlara eklenmiş oluyor. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi alıyorum. Aynı işlemi yapacağım. Yani son iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Son iki ilmeğimi kestim. Geri dönüyorum. Ön yüzde hemen şuradaki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Tekrar 12 ilmek oldu. Aynı işlemi yapacağım yine. Son iki ilmek kalana kadar örüyorum. Son iki ilmeğimi bu şekilde kestim ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. İp karşıda ilkini aldım. İlk ilmeğimi aldım. İlmeklerimi örüyorum. Son iki kalana kadar. Son iki ilmeğimi kestim ve geri dönüyorum. Burada da bir sonraki kenar ilmek yerine girip ilmeğimi çıkarttım. Patiğimizin arkası böyle olacak hanımlar. Biz bu işleme şu lastikli bölüme kadar devam edeceğiz. Şuraya gelene kadar, yani son pembe kenar ilmek yerlerine gelene kadar devam edeceğiz. O bölümde bilek bölümünde model bütünlüğü sağlansın diye yine lastik örgü uygulaması yapacağız. Şimdi hep birlikte bu son pembe kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimizin arka bölümünü haroşa olarak örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü bu lastikli bölüme kadar ördüm. Geldim, en son şu kenardan ilmeğimi çıkartmıştım. Burada bu kenardan çıkarttığım ilmeğimi alıyorum. Yanına bir ilmek düz ördüm. Devamında iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Son iki ilmeğim ters denk geldi. Tersten keserek örüyorum. Ve hemen şuradaki gri kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkarttım. Burada lastik uygulaması yaptık. Ardından geri dönüyorum. Yine ip karşıda, ilkini örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, pardon iki düz, iki ters, iki ilmek düz ve son iki ilmeğim ters denk geldi. Tersten kesiyorum ve sıradaki hemen ilk gri kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Patiğimizin arkası lastik olarak böyle yapılıyor. Hemen yanında bir düzüm var. Tekrar iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Son iki ilmeğimi tersten kesiyorum ve bir sonraki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarttım. Biz bu işleme son kenar ilmek yerlerine gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi patiğimizin bu arka bölümünü de tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, patiğin bu bilek bölümünü son kenar ilmek yerlerine gelene kadar ördüm, tamamladım. Artık şu ilmekleri keseceğim. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimi kesiyorum.
Son bir ilmeğim kaldı. Onu da kestim. Hemen şu kenarımızda böyle tümsek bir görüntü oluşmasın diye tığım ile hemen şu dibine şuraya batarak burayı düzlüyorum. Bir tane de zincirimi çektim ve ipimi de kesiyorum. Patiğimizi tamamladık. Hemen şu uçlarımızı gizleyelim. Şurada başlangıç ipimizin ucu vardı. Onu da gizleyelim yine. Hani ayağı giydikten sonra bu ipler dışarı çıkmasın. Yoksa hoş bir görüntü olmaz hanımlar. Bu şekilde düğümleyerek uçlarımızı gizliyoruz. Hemen şu bitiş ipimizin ucu vardı. Onu da yine aynı şekilde gizleyeceğim. Patiğimizi böylece tamamlamış olduk. Evet. Bakalım patiğimize. Şeklimiz şu hanımlar. Haroşa örgü olduğu için şöyle gayet esnek, ayağı saran bir model, rahat bir model. Dikiş olmadığı için de çok kullanışlı. Hemen manken ayağıma da giydireyim. Birlikte ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok hoş, güzel, gösterişli bir model oldu hanımlar. Oldukça da yapılışı kolaydı. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. İşte patiğimizin ayaktaki duruşu da şöyle. Gayet esnek, gördüğünüz gibi ayağa rahat giriyor. Patiğimizin kenarları, tabanımız, topuğumuz, model bu. Evet, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.